Nereye atayım loadout'u? Gel güvenli bir yere at.
Gel buraya bir yere at.
Adam var. Hayır. Adam geliyor, gördüm. Tamam, bunların hepsi deneyim kanka. Yine altı kişi kaldı bak bu sefer. Daha az var.
Tamam.
Aa, basamadım yine. Kazanamadım.
Kazandık.
<laughs>
Boş mu buralar?
Vallahi benim ağzıma sıçıyor şu an.
Tamam. Şurada bir şey var. Oraya gidiyorum.
Bir saniye.
Benim de ağzıma sıçtılar.
Ben öldüm.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Öleceğim ben.
Tamam. Benim olduğum yere gelmen lazım.
Aracım.
Google gelme gelme. Oraya, o binaya gitme. Adam adam giriyor o binaya. Adam girdi.
Burada adam var ya. Yanıma gel.
Ha, bilmiyorum. Adamlar gördü ama.
Al şu parayı.
<laughs>
Bak gel benimle. Bak bura çok kalabalık olur diye buraya gelmiyorlar kanka buradakiler aslında. Şu U A V'ler bozuyor bizi ya.
Nereye atayım loadout'u? Gel güvenli bir yere at.
Gel buraya bir yere at.
Attım oraya.
Oo, buraya da başkasının drop'u düştü.
Tüm takıma tamam.
Koş. Adam var. Hayır.
Buraya gelebiliyor musun?
Gelme.
Gel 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 gel. Ben de gelsene.
Adam geliyor bu.
Ben de gel.
Adam geliyor gördüm.
Şurada bir, bir yerde pusup bekleyeceğiz.
Tamam.
Ay şey de bulduk.
Aldım onu.
Tamam. Şunu al.
Aslında onu sen mi alsan ya? Kanka gemiye gidiyorum ben ya.
Tamam, bize ama munition box lazım.
Al.
Bir yerde munition box alacağız.
Tamam. Para toplayalım. Bura, buralar sakin gibi.
Aynen, buralar sakin. Aa, ben de buldum P D S.
Çok güzel dursun.
Bayağı iyi.
<laughs> Gel gel para alalım gel. Bol bol para bulalım, munition box alalım. Kaçarız en kötü.
Tamam.
Şöyle bir sağ solu yok ya. Bak ağır ağır. Koşmadan önce bakacağız sağımıza solumuza kimse var mı yok mu diye ona göre. Aa, satchel buldum.
Çok hızlı koşuyorsun.
Değil mi?
Aynen. Çok iyi adam buldum.
Towards the safe zone.
Tune up çıktı la yerden.
Of, çok iyi. Of.
Ama bende vardı zaten.
Kaz geliyor ya.
Point man çıktı, onu aldım.
Tamam. Aa, görev yapmayacağız.
Aynen.
Para ben sana vereyim ya, al. Ben de durmaz. <laughs> En önemlileri sen al kanka. Ben senin kadar hayatta kalma skill'lerim gelişmiş değil. Şimdi doğruya doğru. Şimdi P D S'i sana verebilirim. Ama munition da önemli. Hangisini vereyim?
Ee, P D S atamıyorsun ki yere bunlara.
Atamıyoruz. Ananı sikeyim. Onu bilmiyordum.
Munition box mı var sende?
Yok, bende P D S var.
Tamam. Az sonra bir tane munition box alacağız.
Fire sale geldi.
Tamam, buradan doldur şimdi munition box'ları. Ama buraya başkası gelebilir şu an.
Koşuyorum bir. Ama buraya mı dolduracağız? Kanka alanı başka yere verdi. Alma buradan. Alma alma.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam.
Şu kadar alıp alalım. Sende P D S mi kalsın?
Alayım ya, munition önemli.
Tamam.
Ya da alayım ya P D S. Bilmiyorum ki kanka nasıl yapacağımızı ben de bilmiyorum. <laughs> Bak eğer alan buralara yakın bir yere atarsa unutma. Burada P D S munition box var.
Bir tane de U A V alalım mı?
Buraya doğru olabilir.
Ben bir U A V alayım da nereye gideceğimizi belirleyelim. üç gün zaten.
Mantıklı bu arada. Bana da versene. Para ver ben de alayım. Ama bitti.
U A V beginning flyover.
Ben de aldım şimdi. Oraya cluster düştü.
Tamam. Kanka şurada adamlar var ya.
Rally point set.
E, şu aşağıdan dolanabiliriz.
Evet.
Rally point set.
Ama orada hiç pusacak yer yok. Oo, çok kötü durumdayız. Kanka çok kötü durumdayız.
Ya her türlü gaz geldi mi dümdüz koşacağız. Oradan buraya bile koşabiliriz kanka. Anladın mı? Hayatta kalarak.
Aşağıdan gideceğiz. Munition box da burada varmış.
Move towards the safe zone.
Bassana.
Neyi basıyorum? U A V mi?
Ya da basma sen de, bilmiyorum ki ya.
Basmayak gel şimdi. Kal burada bekleyek ama. Gel. Gel gel alanla yavaş yavaş.
Tamam. Ben kıyafet aldım.
Ba- Ya bel- belki bazen alanları farklı yerlere atıyor ya.
Evet.
Şimdi bu daralacak değil mi? Yani bu alanın içerisinde
Bu daralacak. Şurada buy station var.
Marks
daralacak değil mi?
Aynen, bu alanın içinde daralacak.
the vendor. Marks the vendor. Marks the vendor.
Şurada yere yatacağız.
Burası da pek tekin değil ha. İnelim mi aşağı?
Yok, böyle yapacağız bak.
Ne patladı o?
Aa, biz şey almadık. Adam karşımda adam. Karşıda binanın içinde kanka, balkonda. İneceğiz ya.
Ne almadık?
Kanka gaz maskesini gidiyor şimdi.
Aa o çok kötü oldu. Tamam bunların hepsi deneyim kanka.
Evet.
Yine altı kişi kaldı bak bu sefer. Daha azlar. Bak çatışıyorlar.
O bayağı az. Kanka gel biz aşağıdan bir rotate edelim.
Tamam. Pozisyon almak için kullanabiliriz.
Ee, şimdi şu aşağıda bir yol daha var diyecektim.
Munition var bak burada.
Bende var zaten.
Hayır burada da var bir.
Tamam.
Unutma. Yani koşup bir anda buraya falan gelinebilir.
ikiye iki kaldık bu arada.
U A V açayım mı?
Aç. Tamam gel koş. ikiye iki zaten. Şeyde pusacağız. Şunun içinde pusabiliriz.
Destination here.
Ya da şurada bir ev var, oraya da girebiliriz.
Rally point set.
Ne diyorsun? O eve mi pusalım? Buradan aşağıdayız ya, kesin görürler.
Move towards the safe zone.
Tamam, buraya pustuk.
Ama sesimizi duyacaklar. Yan binada hem.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz. Çatıya... Karşı binanın çatısında kanka bekliyor. Burada bekleyebiliriz ya. Ben merdivende tutundum bekliyorum. Sen de gel istiyorsan merdivende tutun bekle. Tamam.
Büyük.
Bunu yapmamız lazım. Bu alandan sonra kanka bir stim basmaya başlayabiliriz. Alan çok az vuruyor ya. Ben gaz maskesi buldum bu arada yerden.
Big Bounty aldılar. Big Game Bounty.
Koşalım mı?
Koş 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 koş.
Aşağıdan.
Tamam. Gaz bana vuruyor bayağı. Ben gazı bekleyeceğim. Bir hava almam lazım.
Bekle bekle. Aşağı mı çıkalım? Aşağı mı inelim, yukarı mı çıkalım?
Ee, sanki aşağısı daha iyi.
Yukarı çıkalım.
Gel gel. Burada duracağız. Tamam mı? Adam gelirse buraya aşağı atlayıp koşacağız. Simleri misimleri her şeyi basacağız.
Gel atlayak şimdiden ya.
Tamam.
Ama buradan bak kaçış yolumuz yok.
Var ya, dümdüz ileriye doğru kaçacağız oğlum.
Aa, bize verdi.
Aha. Ananı sikeyim.
Gidelim ileriye.
Adamlar öksürmeye başladı bile şimdiden.
Towards the safe zone.
Yavaş yavaş git. Onlar yukarıdan gidecek şimdi büyük ihtimal.
Tamam, gelirlerse kaçarız zaten.
Tamam.
Stim basıp.
Bak burada da bir yer var mı?
Oo, burası çok iyi. Burada bekleyek. Burası müthiş. Alandayız da.
<laughs> Sikseler var ya bizi bulamayacak.
Ben bakacağım şöyle bir adam geliyor mu diye arkamızdan.
Tamam.
Bir öksürüyorlar.
Öksürüyorlar, öksürüyorlar.
Üstümüzdeler.
Salaklar.
<laughs>
<laughs>
Kanka çok iyi. Buraya gelemezler daha.
Aa, yukarıdan gelebilirler.
Gelemezler alanda.
Aa, gaz, evet.
Bir sonraki alana ne yapıyoruz? Bekliyor muyuz şimdi?
Ananı sikeyim.
Move towards the safe zone.
Çok iyi bile gittik kanka.
Yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Yavaş yavaş. Ama buradan nasıl ilerleyeceğiz? Ananı sikeyim, daralıyor.
Gel gel gel, yandan gideceğiz. Gaz masken olmaması çok kötü senin.
Evet. Simim var. Olsun ki.
Bu alanda ölebiliriz ya. Ben Steam'i bastım. Gel gel, bu alanı bekleyeceğiz kanka.
Ana.
Adamlar çok açık.
Ananı sikeyim, sakın basama. Heh, bastım.
We need to
Nereye verdi? Kapanıyor.
Bu arada daralacak işte şu an komple.
Bastım.
Tamam. Ben de bak.
Tamam aldım.
Trying to stay alive.
Kapanıyor.
Ananı sikeyim, düştüm ben. Beni
Kanka.
Stay with me.
Al ben de attım.
çok öksürüyoruz ha. Kazandık. Kazanamadık. Tamam. Simim var hala benim. Oradan da alacağım iki tane daha.
Tamam.
Aa, basamadım yine. Sen bas.
Dur.
Kendine bas. Heh.
Kazandık. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Çok merak ediyorum.
Çok iyi. Hiç kill almadan.
Dur, F dokuz muydu? Voice chat açma.
Aynen.
Tamam.
Oğlum nasıl kazandık lan? Sıfır kill. Nasıl sikeyim?
<laughs>